Abi içeri gel bir yemek ye.
81 ilde uygulanan hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması ülke genelinde normalleşmenin başlamasıyla birlikte yüksek risk grubunda olmayan şehirlerde sona erdi. Kısıtlamanın kaldırılmasıyla birlikte işletmeler hafta sonu da hizmet vermeye başladı.
Kısıtlama 9'dan başladığı için 9'a kadar faaliyet gösteriyoruz.
Sabah kaçta açıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, sabah da işte 8'de, ya imalat bizim imalat da olduğu için 8'de, normal şartlarda 10'da açıyoruz.
İşlerimiz iyi. İşlerimiz iyiye doğru da gidiyor. Millet bilinçlendikçe güzele de gidecek inşallah.
İşletmeler kısıtlamanın kaldırıldığı ilk hafta sonunda müşterilerine kapılarını açmanın mutluluğunu yaşadı.
İşte yavaş yavaş bir hareketlilik var ama tam olarak eski çalışma standartımıza ulaşamadık ama inşallah böyle 10-15 gün içinde o günlere tekrar geri döneceğimizi umut ediyoruz.
İşler de yavaş yavaş düzeliyor. Düzelmeye başladı yani. Bir sıkıntı yok şimdilik. İnşallah daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Tedbirler nasıl peki? Dikkat ediyor musunuz?
Tabii kesinlikle yani gelen müşterilerimize özellikle sosyal mesafe olsun, yani bunlara dikkat etmeleri konusunda hem uyarıyoruz. Sağ olsun onlar da anlayış gösteriyorlar. Elimizden gelen tedbirleri alıyoruz. Gerisi takdir Allah'ın diyeceğiz.
Kısıtlamanın kalkması memnun verici oldu. Hem esnaflar için hem müşteriler için bizim için çok yararlı oldu. İnşallah gider.
Tedbirler nasıl peki?
Tedbirler aramız iyi. Yani eskisine göre iyi. Eskisi gibi yapmıyoruz. Şu anda iyi. Şu anda vatandaşlarımız zaten bilinçlendi. Herhangi bir sıkıntımız olmuyor.
Kısıtlama sona erdikten sonra vatandaşlar için de iyi oldu, bizim için de iyi oldu. Dışarıda yemek yemekte sıkıntı çekenler için içerinin açılması iyi oldu. Ama %50 kapasiteyle çalışıyoruz. O da yani inşallah kurallara uyarsak daha iyi olacak.
Hafta sonu hizmet vermenin mutluluğunu yaşayan esnaf, vatandaşlara tedbiri elden bırakmayın demeyi de ihmal etmedi.
Yok aslında, bazı şeylere zaten dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi masalarda işte bazı sandalyeleri oturtmuyoruz. Bizim salonumuz zaten aşağıda da geniş bir masa boş bırakıp bir masa oturtuyoruz. Biz elimizden geldiği kadar işte eski günlere dönmememiz için tedbirlerimizi aldık. İnşallah o günlere geri dönmeyiz. Zaten bu pandemiden en çok etkilenen biz olduk zaten. Lokantadır, bundan sonra kafedir. Onun için en çok biz istiyoruz eski günlere geri dönmemeyi. İnşallah böyle kalırız.
Tabii kısıtlama öncesi biraz sıkıntılardaydık. Şu an biraz daha rahatladık. Bundan sonraki süreç daha iyi olur inşallah. Halkımızdan anlayış bekliyoruz bu konuda. Hani sosyal mesafe olsun, hijyen olsun. Buna dikkat etseler daha iyi olur.
Kısıtlamalar gayet zorlu geçti. Yani gelmemesi için herkes elinden geleni yapsın.